Herkese yeniden merhabalar. En son kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Şimdi az önce tam ben hazırlıkları tamamlarken bir şey aklıma geldi. Bu bize oyunun başında verilen pet bize istasyonun yerini gösteriyordu diye hatırlıyordum. Şimdi tekrar tıkladım, GPS koordinatlarına baktım, orada gri gösteriyor. Ulan tamam, otomatik o pet üzerinden ekletiyorsun. Dur onu da göstereyim de bilmeyen varsa şey yapsın bak. Hep sonradan geliyor böyle şeyler aklıma. I'ya gel. Üstümüze aldık. Sağ tıkladık. Buradan GPS marker oluşturup OK dediğimiz zaman zaten GPS RTMN Station zaten oluşturuyor. Ondan sonra I'dan GPS'ten şöyle baktığınızda RTMN Station gri gözüküyor. Ona tıklayıp buradan Show on HUD dediğiniz zaman size istasyonun yerini gösteriyor. Sıkıntı şu ki, şimdi şöyle oluyor ki 58 kilometre uzaktaymış bize. Ya çok gerek yerde başlamışız. Ama deneyeceğiz. Şimdi hidrojen durumumuz %60. Niye %60? Niye fulllemedin onu? Gel bakayım kontrol istasyonuna. Buradan small hidrojen tankı %100 dolu. Bu da %100 dolu. Hidrojen motoru %42 dolu. Neden %100 değil de %42? Çünkü bu çalışır durumda olması lazım ve bunun enerjisine ihtiyacınız olmaması lazım ki bu kendini fulllesin. Bu arada bir tur daha attım buza. Kökledim yine. Şu anda alet yine acayip ağırlaştı. Heh, tamam, ne yapacağımı unutmayayım. Şimdi yola çıkıyoruz. İstasyona gidiyoruz. Yani umarım gideceğiz. <laughs> Parkı aç. Thruster'ları çalıştır. Yüksel. Şimdi nerede o? Hop, yanlış şeye bastım. 58 kilometre. Dünyanın öbür tarafında ya. Şöyle yükselelim. 6-5 dakikalık şeyimiz var. Wow wow wow. Düşme sakın. Ne yapıyorsun? 6 dakika, 5 dakika. Thruster'ı çalıştır, motoru. 150 gün. 180 gün diyor. <laughs> Tabii ki oradaki şimdi sağ altta 200 gün daha böyle gidersin diyor ama ona çok da inanmayın hani. Yalnız istasyonun bize bu kadar uzak olması çok kötü oldu. Demek ki sık sık git gel yapamayacağız oraya. Bu aşağıda H2'nin yanında %53 görüyorsunuz ya hidrojen. O tanklarda birikmiş hidrojen. Şu anda onu yakıyoruz ve hidrojen çok hızlı harcıyor. O yüzden 232 gün çok geçici bir şey. Biraz sonra bitecek o.
Of. Bu arada ne kadar yükseğe çıkabiliyordu bu thruster şeyleri? Atmosferikler. Ondan da emin olamıyorum. Şöyle. Bu tam işaret noktasında, hedef noktasında şey var ya. Böyle arası burnu bir indirip kaldırıyor. O yüzden ben bahsettiğim oydu. Atmosferiklerle ilgili sıkıntı. Çok can sıkıcı olabiliyor hareketleri bazen. Dengesiz çalışıyor yani. Ne diyordum? Heh, oradaki yatay çizgi şey, hani sizin ne kadar doğru açıyla gittiğinizi gösteriyor. 48. 48 kilometre kaçtı? 58 miydi? 10 kilometre geldiysek şimdiye kadar çok iyi. Evet. Eğer öyleyse çok iyi. Benzin sinyal bıraktık değil mi? GPS bıraktık. Her şey yolunda mı? Hep değerlere bakıyorum aşağıdan ne oluyor ne bitiyor. 164 gün. 164 gün değil lan, kim yiyorsun orada? 33 kaldı bile şimdiden. Bitecek biraz sonra. O bittikten sonra patates olacağız işte. Çünkü o hidrojen, birikmiş hidrojen bittiğinde direkt şey diyecek bize. Son 3 dakika. Son 5 dakika diyecek. Ondan sonra bam, enerji gitti. Sürekli ileri ama dampeners yazıyor ya solda hızımızın yanında. Uzaydayken onu kapatmak çok mantıklı. İnanılmaz yakıt tasarrufu sağlıyor ama burada kapatırsak bizi yükseklikte tutan da dampeners'a giriyor. Direkt böyle düşmeye başlayacağız ondan sonra. %24'e hayır. 23 çok hızlı, hidrojeni çok hızlı içiyor ya. 41. Yetişmemiz imkansız oraya. Oraya gitmeden bitecek. 40. Kaç? 18 kilometre geldik değil mi? Yüzde kaçta başlamıştık? %50'de mi başlamıştık? 90, 84 gün, 83, 82, 81, 80 gün, 79, 78, 77. <laughs> Sağ altta azalıyor. O kadar hızlı azalıyor ki. Günlerin bu kadar hızlı geçtiğini bilmiyordum. <laughs> Evet, biraz sonra inmemiz gerekecek. Şu dağa geçelim de bari hiç olmazsa. Hiç olmazsa şöyle yapacağız. Durup beklememize gerek yok. Zaten tekerlekli tasarım yapmamızın başta sebebi oydu.
Bir dakika. <laughs> Tamam. Yeter bu kadar. Bu kadar yeter. Yavaş yavaş alçal. Yavaş yavaş alçal. Yani bu böyle olsun ki sadece tekerlekler üzerinden giderken çünkü bir şey harcamıyoruz. Nasıl denir ona? Doğru düzgün bir enerji harcamıyoruz. Bu arada hidrojen motorunu kapat da dolsun. 34 kilometre kalmış. Tabii ki böyle çok daha yavaş gideceğiz. 4, 5 bak artmaya başladı. Aslında iki tane O2H2 generator koysam o çok daha hızlı olurdu. Bak onu akıl etmedik. Bundan sonrası uçurum değil, değil mi? Şöyle biraz geriden uçurum. Yavaşla, yavaşla. Ya en kötü ihtimal uçurumdan falan uçarsak direkt basarım bire. Thruster'ları açarım. 34 kilometre. Hep dağ tepe buralar. Hem uzak hem dağ tepe var bir sürü ya. Şaka gibi. Yani ben mesela şu anda böyle bir şey yaparsam, değil mi? Çalışıyorsun yani. Wow, wow, wow. Evet, aşağıya doğru. Aşağıya doğru. Çok daha hızlanmadan her şey kırmızı oldu. Dur. Çok fazla hızlandık. 19. Ha şu anda bataryadan. Oo, saniyeleri sayıyor. Sen ne yapıyorsun ya? Ona dikkat etmemiştim. Saniyeleri sayıyordu aşağıda. 40 saniye falan. Tamam, dur böyle buraya doğru. İndik mi? İndik. Bunu kapat. Bunu kapat. Okay, let's go. Ya işte böyle. Space Engineer böyle bir şey. 6 dakikalık şarjın kaldı ne demek? Dalga mı geçiyorsun ya? Tekerlekler sadece çalışıyor. Bataryalar otomatikte değil mi? Dur bakayım. Bu şekilde şu tekerlekli bir kitle. I'ya bas. Bataryalar otomatikte. Lan tek tek de göstersene şunları. 54 dakika sonra tamamen bitecek. Peki. Okey o zaman. Bu arada tek şeyimiz de bu değil. Bu arada üstümüzde güneş paneli şu anda aktif çünkü gün vakti gidiyoruz. Onlara rağmen. Neyse hidrojen şeyi de olsun da dolana kadar.
Yani sırf oyunun şeyi bir yerden bir yere gitmek bile bir aksiyon. Yani etrafta düşman olmasa bile bir yerden bir yere gitmek aksiyon yani. Ha gayret çıkarsın. Bence yaparsın. Hiç tekerlek güçlerini arttırmadım da gerek yok diye düşünüyorum. 31 kilometre. Bir yerde çok pis patlayacağız da bu ucunu görmediğim yerlerde birinden çok feci patlayacağım da. Duramıyor da. Daha da yolumuz var yani. Şu karşımızdaki tepelerin ta arkasından geçeceğiz de gideceğiz. Yavaş yavaş yavaş. Bak %40'a geldi bile. Tamam hızlı bitiyor da hızlı da doluyor aynı zamanda. O yüzden şey candır. Tekerlekte wow. Tekerlekte uçabilen araçlar candır. Şimdi tekerlekler olmasaydı orada bir yere konup orada tekrar hidrojenin de olmasını bekleyecektik. <laughs> Tabii ki kaza yapmak istemiyorum şu anda. Bir yere tekerlek mekerlek koparsa patates oluruz yani. Yani tekerleksiz bir uçan araca dönüşürüz. O da hiç hoş değil. Aslında yanıma tekerlek için ekstra yedek malzeme de alabilirdim de. Neyse. Bu ilk tur. İlk turda öğreniyoruz bakalım ne olup ne bittiğini. Bir sonraki turumuzda şey yaparız. Bunların hepsini çözmüş oluruz. 34'te gidiyoruz değil mi? Çok hızlı değil de yerde bir çıkıntıya falan denk gelirsek feci patlarız. Düzlük alanda havalanmak istemiyorum. 47'ye geldi. Niye daha fazla ilerlemiyor? O zaman 1, 9. Fırla. Let's go. 47'den sonra niye ilerlemediğini anlamadım yalnız. Orada bir sıkıntı var. Hidrojen tanklarından biri yanlış bağlanmış olabilir. Aklıma gelen tek şey o çünkü. Lan. Oh oh oh. Ne yapıyorsun lan? Ne biçim kasmaktı o? O neydi öyle? Aa düşüyor. Ya orada ne oldu da... Bekle, bekle. Kitle tekerlekleri. Bana orada ne olduğunu söyle.
Batarya bitmiş olamaz değil mi? Bak acayip bir kastı bir şeyler oldu. Bataryalar nerede? Ayrıca parçalar da gitti, birkaç parça bir şeyler. Oha, sağlam mı? Ya tasarım bu işte ya. Tasarım bu, tasarım bu. Şunu kapat kodunu. Hala %100'de bak. Bir şey oldu orada. Bug oldu büyük ihtimalle. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Hala %100'de. Kapat. Aç. Ulan thruster'lar açıkmış. O yüzden %100 gösteriyormuş. Evet. Bataryalar bitti. Bataryalar bittiği için de düştük bir şey gibi. Çakıl taşı gibi. Ama öyle güzel tasarım yapmışım ki düşmemize rağmen kırılmadı hiçbir şey. Tekerlekler hayat kurtarır arkadaşlar. <laughs> Yalnız bir iki parça fırladı, onu gördüm. O bir iki parça nereden fırladığını bulmaya çalışıyorum. Yok, burası sağlam. Bataryaya bak, bomboş. Peki. Dur. Gel buraya. 8. Sadece güneş enerjisiyle şarj et dediğimde o iş yalan diyor. Peki. Ha. Neyse. Bataryaları şarj edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama bak sağ alttan mesela bataryaları göremiyorum. Ama aslında bak bir önceki şurada biraz daha gerilerdeyken şey oldu ya. Hani aa ulan bu ne 58 saniye 55 saniye falan saniyeleri sayıyor deyip de hidrojen motorunu açtım ya. Orada aslında bana ilk uyarıyı vermişti bataryalar bitiyor diye. <clears throat> Ama ben dinlemek istemedim.
Bak havada gücümüz bitti. Aşağı düştük. Hala devam edebiliyoruz. Ama bir şeyleri tamir etmem gerekecek büyük ihtimalle. Aşağıda bir şeyler zarar gördü. Birkaç parça fırladığını gördüm çünkü. Ulan bataryalar hasar görmüş olamaz değil mi? Kitle bakayım tekerlekleri. Olamaz değil mi öyle bir şey? Yok, yüzde yüzde. Tekerlekler ama zarar görmüştür. Amortisör hayır. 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 Süspansiyon hayır. Tekerlek hayır. Ulan. Demek ki o yere çakıldığımız yerden... Aa, burası. Bunlar %70'e düşmüş. Bu yüzde yüzde. <laughs> Evet, düşsek bile tek hasarımız sadece şu iki kutunun %70'e inmesi. Let's go. 25 kilometre kaldı. Bu zor yolculukta. <laughs> Hidrojen motorunun onu şey yapması da yalnız. Nerede bataryalar? 2 saate doldurur mu? İyi. 4 saat demiyor. 2 saat diyorsa iyi. Yine bize şey kazandıracak kadar dolar. Yani 58 kilometre fazla biraz işte. <laughs> Neyse. Oo, buralar hep bozukmuş. Neyse. Geçtik oradan da. Nedir onun adı? Uranyum. Uranyum almam lazım şimdi gittiğim yerden. Kesinlikle uranyum almam lazım. %100 ne lan? Hadi. <laughs> Tı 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 tı. Hidrojen bitti ya. Yedekteki. Şu bir yokuşu şey yapmak istiyorum. Okey. Ya yemin ediyorum. <laughs> Acayip hoşuma gidiyor yalnız bu hikayeler. Evet, kaldık. Bataryayı aktif et bakayım. Bataryayla gidebilecek miyiz? Ne kadar gidebileceğiz? 3 saat. Güzel. Peki şeyi kapat. Motoru kapat. 36, 4 dakika. Okey, 4 dakika o da bir şeydir. Şimdi motoru kapatmam lazım ki hidrojen depolarına hidrojen depolasın. Kullanmak için.
Ama bataryadan yiyoruz şu anda. Nasıl uçacağız tekrar? O da sıkıntı. Aslında bunda en doğru yöntem bataryaların ikisini de fullleyip, iki tane var. İkisini de fullleyip öyle yola çıkmaktı. Bak bir konnektör yapmaya üşenip base'e bağlamaya üşendiğim için ne zorluklar çekiyoruz. Neyse. Bu da olur. Bu zorlukları atlatarak kodumun şey merkezine ulaşacağız umarım. Karşıdaki dağları nasıl geçeceğim ben? Bir de bunun dönüşü var. Bir de bunun dönüşü var bak. Bu zorlu yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. 23 kilometre kaldı. Azimle <laughs> gidiyoruz. Of, dönüş çok kötü olacak. Çok kötü. Dönüşü kayıt almam ama büyük ihtimalle ya. Sadece gidişi alırım çünkü. Dur, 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 dur. Evet. Ah, bu aksiyon dolu kaydımızın sonuna geldik. Bir sonraki kayıt tam olarak bittiği noktadan, tam olarak buradan başlayacak. Belki kayda başlatmadan önce biraz şarj ederim. Ne var ne yok üzerimde, ne kadar buz kaldığını dahi bilmiyorum. Kaldıysa tabii. 2K, 2K. Neyse, buzdağı var. Buzun daha gideri var. Kaymaya çalışıyor kendi kendine. Evet. Bir sonraki videoda aksiyon dolu maceramıza istasyona varmak ve uranyum almak için, ki umarım elimizdeki para yeter. Görev alır mıyız bilmiyorum da. Neyse, orada zaten kayıtlı olacak bir sonraki istasyon. Bir sonraki istasyon derken bir tane istasyon, o da zaten anasının gözünde çıktı. Neyse. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.